Günde on bardak şekerli çay yılda üç kilo aldırıyor. Günde on bardak iki şekerli çay içen bir insan yılda bir kilogram alırken şekerli çayın insülin salgısını etkilemesi nedeniyle alınan kilo katlanarak üçe çıkıyor. Günde on bardak iki şekerli çay içen bir insan yılda bir kilogram alırken şekerli çayın insülin salgısını etkilemesi nedeniyle alınan kilo katlanarak üçe çıkıyor. Uzmanlar bir bardak çayın ortalama beş gram kabul edilen iki küp şeker yerine iki kuru üzümle içilmesini önerdi. Günde on bardak çay içen bir insanın iki yüz kaloriyi boş yere almış olduğunu kaydeden uzmanlar, sadece çaydan gelen şeker günde on bardak çay içen biri baz alındığında yılda bir kilogramdan fazla kiloya neden oluyor. Ancak şeker insülin salgısını etkilediği için bu kilo katlanarak üçe çıkıyor. Bu kilo farkına varmadan aldığımız sosyal bir içecek olan şekerli çaydan gelen kilo. Ayrıca çayın yanında atıştırmalıkları hesap etmiyoruz. Şekerli çay açlık hissine neden olduğu için yanında başka şeyler almak ihtiyacı ortaya çıkıyor. Uzmanlar Türk halkının sosyal içeceği olan bu çayın bu şekilde içilmesi halinde on yılda yirmi kilo alınmasının kaçınılmaz olduğunu sözlerine ekledi. Şekersiz çay kilo verilmesine yardımcı oluyor. Çayın aktif bileşenlerinden dolayı metabolizmaya olumlu etkileri olduğunu vurgulayan uzmanlar, çay şekersiz içildiğinde antioksidan ve kafein etkisiyle olumlu etkiler yapıyor. Metabolizmayı hızlandırıp kilo vermeye yardımcı olabiliyor. Herhangi bir sağlık problemi yoksa günde en az dört beş bardak şekersiz çay içilebilir diye konuşuyor. Kuru üzümle çay içmek sağlıklı. Çayı şekersiz içemeyenler için kuru üzümü öneren uzmanlar bir bardak çay iki tane kuru üzümle içilebilir. on beş kuru üzümün bir meyve yerine geçtiğini düşünürsek hem şekerden daha sağlıklı hem de elli yetmiş beş kalori arasında dedi. Ufak tefek atıştırmalar ve şekerin boş enerji kaynağı olduğunu ifade eden uzmanlar şunları kaydetti. Besin değeri ve besleyiciliği olmayıp yüksek ve saf enerji içeren, uzun vadede sağlık riskleri oluşturabilecek ufak atıştırmalıklar tüketilirken farkına varılmayan gıdalardır. Mesela hazır meyve suları, dondurma, aromalı kahveler gibi ve farkına varmadan fazla kiloya neden olur. Her gün küçük bir bar çikolata on yılda otuz kiloya neden oluyor. Masum olmayan atıştırmalıklar için küçük bir bar çikolatayı veren uzmanlar, her gün bir küçük çikolata tüketmek uzun vadede ciddi kiloları beraberinde getirir. Böyle bir çikolata yetmiş beş kalori olarak düşünüldüğünde her gün bir küçük bar çikolata yiyen insan yılda beş kilo alır. Bu da on yılda otuz kilo eder dedi.
Çikolatanın birçok insan tarafından sevildiğini vurgulayan uzmanlar, çikolatayı keyifli bir anınızda tüketin. Çikolata o zaman mutluluk oluşturacaktır. Yüksek kakao oranlı bitter çikolata istenildiği zaman otuz kırk gram kadar tüketilebilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.